Ali Palabıyık kontrollerini yaptı. İlk düdük ve maç başlıyor. Döndü sol kanada. İyi top. Ceza sahasında Hamilton savunmadan sekti. İkinci pozisyon şut geldi savunma. Sidney Sam. Hamilton önünde kaldı şimdi. Hamilton solda boşluk, oynayın dedi karşılaşmanın hakemi. Orta şansı savunmadan sekti. Kalecide kaldı top. Elle müdahale var. Pozisyonu devam ettirdi. Avantaja e, bırakmıştı. Michał Pazdan avantajı bıraktı. Oyun durunca da kartı e, gösterdi. Böylece cezalı duruma düşüyor. Hakan Özmer doğrudan kaleye, dışarı gitti top. Şimdi savunmanın arkasına tek top Podolski'den. Freddy ceza sahasında, Freddy çevirdi. Kafa vuruşu kalecide kalıyor. Lukas Podolski'den Freddy'nin ortası. Bu kafa istediği gibi değil. Veysel kendi gitti. Veysel taşıdı. Veysel Sarı ayakta kaldı. Yerden pas şimdi. Gol şansı. Podolski vurdu savunmadan dışarıya. Antalyaspor'un etkili geldiği an Lukas Podolski. Antalyaspor şimdi Hamilton aldı, hareketlendi. Sağda büyük boşluk var. Oraya pas. Ceza sahası, gol şansı. Top dışarı gidiyor. Ağları bulamıyor. Korner. Aldı savunmanın arkasında bir dokunuş. Ceza sahasında Sam yerde. Top kalecide kaldı Korcan'da. İtirazlar var. Oyun devam ediyor. Nuri kaleye baktı bu kez. Vurdu Nuri. Kaleci Korcan köşeden alıyor topu. İbrahim orada. Doğrudan kaleye. Az farkla dışarıda top. Bofen. Köşe vuruşu kullanıldı. Bomboş pozisyon savunma. Penaltı beklentileri var. Oyun devam ediyor. Sol kanat orta geldi, ceza sahası Bölmen! Vurdu kafayı, attı golü. seksen üçüncü dakika. Ankaragücü'nün golcüsü sahnede. Ankaragücü bir sıfır önde. Pasta isabet yok. Pinto şimdi hızlı hücum şansı. Pinto savunmanın arkasına iyi pas. Pensil kale boş, vuruşu Wolfen. Ayaklarıyla çıkardı. Hamilton'dan çok güzel bir çalım, kurtuldu rakibinden. Pası yerden Hamilton'un. Podolski tekrar Hamilton'a. Hamilton ceza sahasına gönderdi geriye. Nuri şut dışarıda top. Gole çok yaklaştı Antalyaspor. Orta şansı şimdi. Orta, kafa dışarıya. Son düdük geliyor. Kazanan Ankaragücü oluyor.